Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda önce Spike ile soygun modunda oynayacağız. Burada aksesuarı gerçekten çok iyi kullandım. Bunda sonra Crow ile tek hesaplaşma modunda Kokoroç öldüm. Aa, öldürdüm. Sonra da Dynamike ile elmas kapmaca modunda oynayacağız. Şurada birisi var. Size herkesin bilmiş olduğu bir taktik vereceğim bu videoda. Spike ve soygun modu ile ilgili. Arkadaşlar hiç savunmaya yatmayın. Siz direkt saldırıya gidin ki adam doğduğu için bir tık yani yapacak bir şeyim yok. Yapacak bir şeyim yok. Eğer o kasaya yaklaşabilirsem kasaya yaklaşabilirsem aksesuar basıyorum. Yaklaşık on beş bin kadar bir hasar veriyor. Hani iki kere bastığım zaman zaten adamların hiçbir şansı kalmıyor. Yalnız Onita'ya ulti kastırma. Şuna sadece ulti kasmak istiyorum. Oraya kadar gidip bana mı geleceksin? Hayır. İşte bu kadar yani. Bir tane ulti basınca kule hemen gidiyor. Şimdi Crow ile tek hesaplaşma modunda oynayacağız. Crow benim en sevmediğim karakter ama hani yaptığım tek taktik uzaktan sadece zehirlemek.
Help me! Help me!
Kokoroç öldüm. Aa, öldürdüm. Bu arada arkadaşlar bana <clears throat> özel teklif gelmişti. Crow ve Anka Crow kostümüyle beraber onları alamayacağım. Hepsi o Leon yüzünden. Neyse, dört enerji de iyidir. Crow'la oynamayı bilmiyorum ama bana karşı oynayan Crow'lardan öğrendiğim bir şey var. Asla yaklaşmıyorlar. Asla savaşmıyorlar ve uzaktan vurup vurup kaçıyorlar. Yalnız o bul bana gelirse benim içimden geçer. Bir tane ulti doldurmam lazım. O Jesse neden vurmuyor o Ginny'ye? Jesse. Jesse bir tane daha ye.
Ultimi aslında kullanmasam çok daha iyi olurdu ama o Jessie'yi de kaldıralım ortadan. <clears throat> altı tanemiz var ama enerji içeceği olduğu için bu bölümde asla kolayca birinci olunmuyor. Yani adamın yükü olmasa bile, tüh be. Adamın yükü olmasa bile kazanabiliyor. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var. O Surge o duvarı ultisiyle yıkıp bana ani bir atak yapabilir.
Target locked.
Ay benim canım nasıl indi de seninki inmedi? Şimdi de Dynamike ile elmas kapmaca modunda oynayacağız. Bu mod biraz sıkıntılı bir mod. Çok fazla yılan yapıyorlar. Çalılardan çıkmıyorlar. Yani muhtemelen bir kişi mutlaka ya şu taraftan ya şu taraftan gelecek ama şansımızı denemeye değer. Ve karşıda karşıda Poco var. Bu bölümde Poco çok büyük bir dezavantaj. Yani o balon nasıl gelip bana orada vurdu? Yani o Bibi artık gelemez oradan. Burayı güvenli bölge haline getirmişim gibi bir şey oldu. Bizim Spike'da altı tane var. Spike'ın toplaması gayet iyi. iki saniye, bir saniye. Rosa, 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 Rosa! Ya muhtemelen bu oyunu kaybedeceğiz ama çünkü Rosa. Abi adam önünde kaçıyor, görüyorsun. Aynen, aynen, aynen. Rush B, aynen. Aynen. Çok doğru bir Rush B. Çok doğru bir Rush B. Az önceki oyunu telafi etmek için bir kez daha elmas kapmaca oynamak istedim. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şurada birisi var. İkisi de orada, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? İkisini de yılan yapıyorlar. Hani çalıyı gördüler mi daha aşağı mı ineceksin? İn aşağıya, aferin. Aferin. Çok iyi oynuyorsun. Bak bir de bu var. Ya burada yapabiliyorsanız eğer kendi tarafınızda olan çalıları parçalayın. Hayır hayır.
Daryl. Daryl. Daryl yardıma gelebilirdin. Daryl. Abi neden benim ölmeme izin veriyorsun ki? Burada kimse yok mu? Bizim ölürüm ama senin de canını çok indiririm. Adamlar kazandı işte. Kazanacak. Bunu da kaybedeceğiz. Hani o Daryl'ın bir an önce gelmesi lazım. Bizde altı tane olmuş. Hadi Daryl. Daryl kaç. Daryl kaç. Sende on tane var. Daryl. Daryl ölme. Daryl ölme. Oo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soygun modunda birinci olduk. Kazandık daha doğrusu. Tek hesaplaşma modunda Crow'la ikinci oldum. Dynamike'la elmas kapmacada önce kaybettim. Sonra da kaybı telafi etmek için bir el kazandım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her gün yeni videolar paylaşmaya çalışıyorum. Bana destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Söyleyeceklerim bu kadardı.